Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ön yüzü ve arka yüzü olmayan tek bir şekilde örülen örgü modeli anlatmak istiyorum sizlere. İpim elimde olduğu için kağıdı üzerinde yok ve bilgilerini veremiyorum. Ama inceye yakın orta kalınlıkta bir ip kullanarak modelimi anlatmak istiyorum. 3 numaralı da şiş kullanarak modelimi hazırlıyorum. Modelim çift ilmeklerden oluşuyor. Tek sayılarda başlamayın. Çiftli sayılarda istediğiniz ölçüde başlayabilirsiniz. Modelin kullanım alanına gelecek olursak her iki tarafı da aynı olduğu için boyunluk, şapka gibi örgülere çok yakışacaktır. Ayrıca önü fermuarlı erkek ceketleri için de bu modeli rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben 20 ilmeğimi şişime takarak örgüme başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane düz ilmek örüyorum. İpimi bir kez doluyorum. Şu şekilde veya üzerine getirelim. Ters ilmek örecekmiş gibi ipi şişimizin üzerine alıyoruz. Sonra ilmeğimizle birlikte ipimizi diğer şişimize atlatıyoruz. Böylece ilmeğimizin üzerine bir kez ip dolamış oluyoruz. Düz ilmeklerimizi normal bir şekilde örerken ters ilmekleri ipimizi bakın ön tarafa aldım. Ters ilmek örecekmiş gibi ama örmeden ipimle birlikte ilmeğimi diğer şişime aktardım. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi örmeden atlattım. Düz ilmekle burası bir düz bir ters olarak örüldüğünü düşünelim. Düz ilmekleri normal bir şekilde örerken ters ilmeklere gelince örmeden atlatıyoruz. İpimi şişimin üzerine ters ilmek örecekmiş gibi aldım. Ama hem ipimi hem de ilmeğimi örmeden diğer şişime atlattım. Aynı şekilde ters ilmek örecekmiş gibi ilmeğimi ve ipimi atlattım. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve aynı şekilde önce kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bu defa bu üzerindeki dolayarak atladığımız ve örmediğimiz ilmeğimize geldiğimiz zaman bu ilmeğimizi normal arkasından giriyorum ve ilk ilmeğimi düz örüyorum. Bakın diğer tarafta da ilk ilmeğimi düz olarak örmüştüm. Örgümü çevirdiğim zaman da ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi ön tarafa getiriyorum. Ters ilmeğe gelince bu ilmeği ipimle birlikte örmeden atlatıyorum.
Yanındaki ilmeğimi bu üzerinden ip doladığım ve örmeden atlattığım ilmeğim. Bunu normal düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ipimi ön tarafa alıyorum. Aynı ters ilmek örecekmiş gibi. Ama ipimle birlikte örmeden atlatıyorum. İki tane görünen ilmeğimi düz olarak birlikte kesiyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Ters ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Bu şekilde arka tarafından girerek iki ilmeği birlikte kestiğimiz zaman aralarda herhangi bir boşluk veya delik oluşmasını da engellemiş oluyoruz. İpimi ön tarafa ters ilmeğimi örecekmiş gibi alıyorum. Ama örmeden ilmeğimle birlikte ipimi diğer şişime atlatıyorum. Yanındaki çiftli görünen ilmeğimi ise düz örerek kesme işlemi yapıyorum ve böylece herhangi bir ilmek artışını da engellemiş oluyorum. Dediğim gibi çiftli sayılarda başladığınız zaman aynı benim başladığım şekilde örgünüz denk gelecektir. Kenar ilmeğini alıyorum ve ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ön yüz ve arka yüzde hiç fark etmeden aynı şekilde devam edecek. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Ters ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Bir ilmek düz olarak örüyorum. Bir ilmek ters ilmeğimi örmeden atlatıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Ters ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Ama yanındaki ilmeği düz örerek iki tane görünen ilmeğimi teke düşürüyorum. Eminim zorlanmadan hiç örgü bilmeyenlerin bile yapabileceği bir model. Sadece tek bir örülüş şekli var. Her iki tarafı da kullanılabilen, çift tarafı da tek görünen bir model. Kenar ilmeğini aldım. İlk ilmeğimi daima düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Ters ilmeğimi örmeden atlatıyorum.
Hem ön yüzde hem arka yüzde ters ilmekleri bu şekilde ip dolayarak atlatıyoruz. Düz ilmekleri ise kesme işlemi yapar gibi örüyoruz. Kullanacağınız ip ve şiş kalınlaştıkça modelin görüntüsü de daha bir farklı görünecektir. Fermuarlı erkekler ve erkek çocuklar için bu modelle ceketler yapabilirsiniz. Boyunluk ve şapka gibi örgülerde kullanabilirsiniz. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Ben örgümü biraz ilerlettim. Üzerindeki doladığımız ilmeği arka taraftan düz örerek kestiğimiz için doladığımız ilmek de bu aynı zamanda burularak herhangi bir delik oluşumu engellenmiş oluyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiçbir deliğe sahip değil. Benim ipim oldukça ince. Kalınlaştıkça dediğim gibi şu aralardaki boş görünümlerde daha dolgun olacaktır. Her iki tarafı da birbirinin aynısı. Hiçbir fark görünmeyen bir model. Başlangıç kısmı da bir ters bir düz şeklinde başlanıldığı için herhangi bir kıvrılma yapmıyor. Hiç lastik kullanmadan bu modeli direkt olarak uygulayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın iki tarafını da çeviriyorum. Hiçbir fark görünmüyor. Bazı modellerin şu kenar kısımları bozuk devam eder ama bunda gördüğünüz gibi kenar kısımları da gayet net ve oldukça düzgün bir şekilde devam ediyor. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim ziline tıklayarak aktif hale getirmeyi unutmayın.